Bismillahirrahmanirrahim. Siyer'in önemli giriş kısmı mahiyetinde olan cahiliye devrine şöyle bir göz attığımız zaman gerçekten Allah inancını tamamen kendi heva ve heveslerine göre şekillendirmeye çalışmış bir toplum olduğunu ve hem bilgisizliklere dayalı hem de yanlışlıklara dayalı olduğundan dolayı bu ismi almıştır. Cahiliye dediğimiz zaman cehaletten gelmekle birlikte asıl buradaki cahiliye döneminden maksat İslam dışı olan bir hayat tarzı. İslam'ın dışında olan hayat tarzlarına, yaşama biçimlerine, İslam dışı olan medeniyetlere ve anlayışlara cahiliye anlayışı veya cahiliye dönemi denmiştir. Bu cahiliye kavramı sadece Hazreti Peygamber öncesi döneme e, itlak olunamaz. Bu cahiliye dendiği zaman İslam dışı olan her şey cahiliye anlayışına dayalıdır. İslam dışı olan her nizam, her sistem, her toplum cahiliye toplumu ve dolayısıyla da e, İslam ve onun zıttı olan cahiliyeyi yan yana getirdiğimiz zaman aradaki farkı görmek açısından cahiliyeyi biraz daha yakından tanımamız gerektiğinden dolayı cahiliye devrine bir göz atmamız gerekecek. Orada e, bu özellikle Arap Yarımadası'nda bir putperestliğin yaygın olmuş olması ve bu dönemde ırkçılığın, kabileciliğin, e, bunun yanında da şirk anlayışının son derece yaygın olduğu görülmektedir. Bilhassa e, bilgisizliğin, inansızlığın, yanlış inanç biçimlerinin, yanlış toplum anlayışının, yanlış devlet yönetiminin, yanlış inançların hakim olduğu bu döneme baktığımızda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zaman zaman e, cahiliyeye vurgu yaptığı gibi Kur'an-ı Kerim'de اَفَحُكْمَ الْcahiliyyeti يَبْغُونَ, yani onlar hala cahiliyenin hükümlerinden mi yanadırlar? Burada cahiliye dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda e, burada e, bir dönem kastedilmiyor. Bir sistem kastediliyor, bir nizam kastediliyor. Cahiliyenin hükmünü mü istiyorlar? Yani cahiliye devri İslam öncesi dönemde Arapların yaşamış olduğu o tarihi dilim kastedilmemektedir burada.
Kastedilen İslam'ın dışında, Allah'ın emirlerinin dışında, Allah'ın ahkamının dışında bir sistem, bir anlayış, bir hukuk, bir nizam, bir devlet, bir toplum anlayışı e, kastediliyor ki e, Kur'an-ı Kerim cahiliye gelenekleri ve inancını e, reddetmek gerektiğini bu ayet-i kerimeler ile de e, bize anlatmaktadır. Özellikle men idda'a bil cahiliyeti feleyse minna diye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu bu hadise baktığımızda kim cahiliyeyi iddia ederse, cahiliyeden yana olursa bizden değildir. Şimdi bu da yine ifade ettiğimiz gibi sadece İslam öncesindeki o putperestlik dönemi, kabilecilik dönemi, kadına farklı bakılan dönem kastedilmiyor. İslam'ın dışında men iddia bil cahiliyeti feleyse minna. Cahiliyeyi iddia eden, İslam'ın dışındaki ahkamı ve hükümleri, yaşama tarzını kabul eden bizden değildir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ee, bu şekilde kim bu cahiliyeye davet ederse o kötü bir şeye davet etmiş olur diye e, buyurmuştur. E, Mekke devrinde e, baktığımız zaman özellikle Kureyş kabilesinin Hicaz'da bulunmuş olmasından, Kabe'nin orada olmasından, Hazreti İsmail ve İbrahim'in dininin bakiyelerini kısmen de olsa yaşamış olmalarından dolayı Araplar arasında bir saygınlık kazanmışlardır. Bu saygınlıkları ne yazık ki putperestlik ile yok etmişlerdir. Aslında her ne kadar Arap kabilelerinin Kureyş'e olan itibarları Hazreti İsmail'in ve İbrahim'in neslinden geldiklerini kabul ettikleri gibi Kabe gibi kutsal olan bir mahremin, bir haremin bulunduğu bir bölgenin hakimleri olduğundan dolayı da bunlara saygı duyulmuştur. Aynı şekilde Cenab-ı Allah bu konuyu bize anlatırken aynı şekilde burada Şuara suresinin önemli bir kısmındaki şu ayetleri zikretmek isterim. Resulü Muhammed onlara Musa kıssasından sonra kendilerini İbrahim'in oğlu İsmail'in torunları olarak kabul eden Mekkeli müşriklere İbrahim'in haberlerini de anlat ve onlara hatırlat. Hatırla ki o babasına ve kavmine nelere tapınır durursunuz, neye kulluk edersiniz demişti. Onlar da bir takım putlara tapınırız ve onlara tapınmaya devam ederiz diyorlar. De, de, de ki Acaba bunlar dua ettiğinizde sizi işitip duanızı kabul ederler mi? Yakarış ve çağrılarınıza cevap verebilirler mi? Yahut da size fayda ya da zarar verebilirler mi? Onlar hayır, hiçbir çağrımıza kulak vermez, bizi görmez ve işitmezler diyecekler. Ama biz atalarımızı böyle bulduk diyorlar. Gördünüz mü? Şu sizin ve önceki atalarınızın ibadet ettiklerine bir bakınız. Şeklinde ifade edilen bu ilahi buyruklara baktığımız zaman görmeyen, işitmeyen, anlamayan, taştan, e, tahtadan veya madenden ibaret olan e, dikili taşlara veya insan suretinde putlara e, veya herhangi bir şekilde bir taş yığınına ibadet ettiklerini e, görüyoruz ki Hazreti İbrahim döneminde de Babil ve Keldanilerin putperest olmalarından dolayı Hazreti İbrahim de e, babasına bunu sorduğunda e, ne yazık ki hala onların putlara tapındıklarını görüyoruz. Ama e, Hazreti İbrahim tevhid inancının atası olarak bu putlara karşı net bir tavır takınmış ve yine Enbiya suresinde ifade edildiği gibi İbrahim büyük bir kararlılık ve azim ile eline bir balta alıp putlara yönelerek en büyük putları dışındaki bütün putları yerle bir edip paramparça etti. Gelip bu manzarayı gördüklerinde ne olup bittiğini belki ona başvurup sorarlar diye de büyük putun putlarına dokunmadı ve baltayı bildiği gibi, bilindiği gibi o büyük putun e, omuzuna astı ve bıraktı. Ama bunlar gelip de bu hali gördüklerinde bu putlarımıza bunu kim yaptı diye söyledikleri, sorduklarında İbrahim adında bir genci zikrettiklerini görüyoruz. Ve onu hemen alın ve ilahlarınız adına ona gereken cezayı verin diyorlar. Ve ona en büyük ceza olarak da büyük ateş yığınlarını hazırlayıp, yıkıp, yakıp onu mancınıkla e, o ateşin içerisine atıp yok etmeye çalışıyorlar. Fakat ateş tamamen sönüp bitince Hazreti İbrahim'in bir bahçe içerisinde etrafı yemyeşil suyun olduğu, e, güllerin ve çiçeklerin olduğu bir bahçe içerisinde namaz kılarken, ibadet ederken görüyorlar ki e, bu mucize karşısında bile iman edenleri çok az olmuştur. Ne yazık ki o dönemde hükümran olan, büyük kraliyetler kurmuş olan o dönemin krallıkları Babil veya Keldaniler muhtemelen e, bu dönemde yaşayan Nemrut diye Kur'an-ı Kerim'in ifade ettiği şahsiyet veya makamda bulunan kişi Ee, Hazreti İbrahim'e karşı e, hükümranlığını korumak e, için e, adeta halkı büyük bir sıkıntıya sokmuş, eziyet etmiş, onlara baskı yapmış ve kendisinin Rab olduğunu ifade etmişti. Ancak Hazreti İbrahim tek olan yaratıcının Allah olduğunu, ondan başka ibadet edilecek hiçbir varlığın olmadığını çok aleni bir şekilde onların putlarını reddetmek suretiyle tevhid inancını haykırmış ve onlara bunu anlatmıştır. Buna rağmen de yine o Nemrut kendi hakimiyetini sürdürmek için e, maalesef Hazreti İbrahim'e karşı tavırlar takınmıştır. İşte o günden itibaren, hatta Hazreti Nuh'tan itibaren peygamber kıssalarını ve tarihi şöyle ifade etmemiz mümkün. Peygamber kıssaları, anlatımı ve tarih peygamberler ile hükümdarların mücadelesinden ibarettir diyoruz. Gerçekten de tevhid inancını getirip insanlığa anlatan, onları nezih bir din, gerçek bir dine yönlendirmeye çalışan peygamberler, bu inancı yaymaya başladıkları andan itibaren karşılarında en çok duran ve dikilenin e, hükümdarlar olduğunu görüyoruz. Ve dolayısıyla e, tekrar ediyoruz ve diyoruz ki tarih hükümdarlarla peygamberlerin tevhid ile şirkin mücadelesinden ibarettir. Ve bu hala da aynen devam ediyor. Allah'a şirk koşanlar ve Allah'ın inancından yana olanlar arasında bir mücadelenin, bir kavganın var olduğunu hala görüyor ve bunu yaşıyoruz. Bugün içinde Allah'ın dininden yana olanlar ile Allah'ın dinine karşı olanlar arasındaki mücadele, Hazreti Nuh devrinde yaşayan mele ve mutrafin, yani o günkü bürokratlar ile e, teref içerisinde yaşayan e, sermaye çevrelerinin etkisinin olduğunu gördüğümüz gibi, Hazreti İbrahim döneminde de yine yönetimin elinde bulundur, yönetimi elinde bulunduran Nemrud'un baskısını görüyoruz. O gün Nemrud'un yandaşları ile Hazreti İbrahim'e iman edenler arasında bir kavga vardı. Ve bu kavga hemen hemen her peygamber devrinde ortaya çıkmıştır. Hazreti İbrahim'den önceki dönemde Hud ve Salih döneminde de aleyhisselam, onların döneminde de yine aynı kavgalar hükümdar ile peygamber, tevhid ile şirk arasında cereyan etmiştir. Hazreti Nuh kıssası ile birlikte Hazreti İbrahim kıssasını Kur'an-ı Kerim uzun uzun ele almakta ve özellikle Enbiya suresinin elli birinci ayetinden başlamak suretiyle yetmişinci ayetine kadar olan kısım Bu mücadeleyi anlatmaktadır. Tevhid ve şirk mücadelesini anlatmaktadır. Onlar o putlara tapındıklarının ve bu putların da hiçbir zarar ve faydalarını görmediklerini anlamalarına rağmen yine kendi kendilerine dönüp kendilerinin akılsızlıklarını itiraf etmelerine rağmen yine de Hazreti İbrahim'e ceza verip onu yakmaya çalışmışlardır. Dolayısıyla e, Hazreti Peygamber öncesi döneme geldiğimizde ise Allah inancının yine var olduğunu fakat Allah'a şirk koşulduğunu görüyoruz. Ee, Allah bir ayet indirdiği zaman bu ayetin anlamına bakmaktan ziyade kendi atalarından gelen geleneği, inancı sürdürmeye kalkışmışlardır. Kendilerine bir mucize getirilirse bile yine buna dair e, direniyorlar, buna karşı direniyorlar ve atalarının dininden bahsediyorlar. Bir atalar dini, bir gelenekler dini, dini haline getirdikleri şirk düzenini e, maalesef hep Resulullah'a karşı da savunmuşlardır. Hazreti Peygamber onlara Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini okuyup da göklerle yeri kim yarattı diye soracak olsan elbette onları hüküm ve emrinde galip ve mutlak olan, aziz ve hakim olan Allah yarattı diyecekler. Zuhruf suresinin bu ayetine baktığımızda birçok defa farklı ibarelerle bu anlatımın Kur'an-ı Kerim'de var olduğunu görüyoruz. Onlara e, kainatı kim yarattı, yeri göğü kim yarattı, sizi kim yarattı e, diye sorulduğunda hep Allah derler. Peki bu putlar ne diye sorulduğu zaman لِيُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى diyorlar. Yani bu putlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye onlara tapınıyoruz. Onları aracı kılıyoruz. Allah ile kul arasında aracı olmaz. Allah ile kul arasında perde yoktur. Doğrudan doğruya müminin kalbi Allah'a bağlıdır. İnancı Allah'a, Allah'adır, peygamberedir ve Allah'ın indirmiş olduğu hükümleredir. Araya bir aracı girdiği zaman mutlaka yanlışlıklar başlar ve aracı yanlış yönlendirmelere girebilir. İşte atalar o günkü Arap toplumunun insanını yanlış yönlendirmiş, onlara Lat'ın, Menat'ın, Hübel'in, Uzza'nın, İsaf, Naile'nin ve benzeri putların e, Allah'ın e, e, yanında ilah olarak görmelerine maalesef yol açmıştır. Bu putlara e, tapınırken de ne yazık ki ayrı bir melek inancı, ayrı bir cin inancının onlarda oluştuğunu görmekteyiz. Bunları kitabımızda uzun uzun anlatmaya çalıştık. Ve özellikle E, cahiliye Araplarının tapınmış oldukları e, putlara geldiğimizde demin de bahsettiğimiz gibi bunların e, dört tane büyük putu vardır ve bunun yanında da çok çok daha küçük putlar, e, isimlendirilmiş putlar vardır. E, hatta her ailenin ayrı bir putu var, her şahsın ayrı bir putu vardır. E, ki Hazreti Ömer'in tabiriyle biz ne kadar zavallı durumdaydık ki bazı şeyleri gördüğü, hatırladığımda onlara e, gülüp duruyorum diyor. E, helvadan put yapardık kendimize, acıktığımız zaman da bu putları yerdik. O maalesef cahiliye dönemlerinde hep olmuştur. O putlarını yiyen, e, kendi ilkelerini yok sayan insanlık maalesef e, bugün de bu anlayıştan muzdariptir. Ve kendi elleriyle oluşturdukları sistemleri de çiğneyen, o sistemleri adeta yok sayan bir anlayış vardır ki bu da aynı şekilde helvadan put yapıp e, zamanın içerisinde tapınan ve bu acıktığı zaman da kendi putunu, kendi ilahını tutup yiyen e, kimselerin var olduğunu hep görüyoruz. Hubel putu Kabe'nin yakınında bulunan üç yüz altmış putun en büyüğü olarak kabul edilir. E, Lat putu yine cahiliye devri Araplarının bilhassa e, Medine ve benzeri çevrelerdeki kabilelerin tapındığı bir puttur. Uzza putu Kureyş'in tapındığı put. Menat da aynı şekilde birçok Arap kabilesinin tapındığı e, bir put olarak bilinmektedir. Bunun yanında yine e, İsaf ve Naile putlarının da var olduğunu, bunların hatta öyle bir efsane ve cehalet içerisinde o kadar bid'at ve hurafelerle yoğrulmuş bir anlayış vardır ki bunlar aslında iki tane önemli şahsiyetli bir gelin ve damat olarak Kabe'nin yakınında zina ettikleri için taş kesilmişlerdir. Ama sonradan dönüp de bunlara tapınmışlardır. Ki zaten putperestlik böyle çıkmıştır. Hazreti Nuh döneminde putperestlik ilk defa ortaya çıkarken puta tapıcılık daha evvel yoktu. Hazreti Adem'den Hazreti Nuh devrine gelinceye kadar gelip geçen peygamberler döneminde ortaya çıkan putperestlik şöyle ortaya çıkmıştır. Ve Yavuz, Yauk, Suva gibi isimlerle isimlendirilen ve özellikle Hazreti Nuh devrinden başlayıp cahiliye Arapları, Hazreti Peygamber öncesi Araplara gelinceye kadar e, bu isimlerin kullanıldığını görüyoruz ki veya zikredildiğini görüyoruz. E, Bunlar Hazreti Nuh öncesi dönemde e, toplumun önde gelen şahsiyetleridir. Bu önde gelen şahsiyetlere büyük sevgi beslenmektedir. E, saygı duyulmaktadır. E, bunlar vefat ettikten sonra bunların fotoğraflarını duvarlara çizmişlerdir. Sonra bunların heykellerini yapmışlardır. Heykellerini yaptıktan sonra da e, bunlara olan muhabbetlerini hep dile getirip karşılarına geçirip saygıyla onları anmışlardır. Saygıyla önlerinde eğilmişlerdir. Fakat aradan asırlar geçince, asırlar geçtikçe bu sevgi, saygı ibadete dönüşmüştür. Ved, Yahus, Yauk gibi putlara zaman içerisinde bunlar tapmaya başlıyorlar ve bu şahsiyetler bir kumandan, bir yönetici, bir ilim adamı olabilir. Bunların putları zaman içerisinde e, tapınılacak put haline geliyor ki bu heykeller zaman içerisinde heykellere tapınmaya başlıyorlar ve ne yazık ki e, bunlar ilah kabul ediliyor. Bu da cahiliyenin son derece e, çirkinliğini ortaya koymaktadır. Hazreti Peygamber öncesinde Mekke yönetimine gelecek olursak, burada Darünnedve'nin yönetiminin olduğunu görüyoruz. Hazreti Peygamber'in on birinci e, atası olan Kureyş'in soyundan gelen Kureyş kabilesi Mekke'ye zaman zaman hakim olmuş, zaman zaman hakimiyetini diğer Huzaa kabilesi veya Cürhümilere kaptırmıştır. Cürhümiler bir müddet hüküm sürmüş, Huzaa kabilesi hüküm sürmüş. Fakat Resulullah'ın beşinci atası olan Kusay İbni Kilab dönemine gelinceye kadar Huzaalılar hüküm sürerken bir tulum şarap karşılığında Kabe'nin anahtarlarını kayınbiraderinden satın alan, alan Kusay İbni Kilab yönetime hakim oluyor ve burada yeni bir sistem oluşturuyor. Daha evvel var olan hacılara su dağıtma, hacılara yemek verme e, sistemini isimlendirmek suretiyle e, bunları sisteme bağlıyor ve belli ailenin önemli şahsiyetlerine bu görevleri tevdi ediyor. Sikaye, rifade, kıyade e, gibi, hicabe, sidane gibi e, isimlerle bunlar isimlendirilmektedir ki e, hacılara yemek ikram etme, e, su ikram etme ve benzeri komutanlık yapma, e, aynı zamanda yemek dağıtma gibi e, Kabe'ye hizmet anlamında birçok birim kurulmuştur ki bunlarla ilgili olarak e, ayrıntılar e, anlatılmış, kaydedilmiştir. Fakat e, önemli olan bunları sadece ismen de olsa e, siyere bir giriş mahiyetinde zikretmiş olurum.
İslam'ın doğduğu dönemde bilhassa bahsettiğimiz gibi Mekke ve çevresinde büyük bir şirk düzeni vardı. Şirk anlayışı hakimdi, cahiliye anlayışı hakimdi. Adam öldürmek sıradan bir olaydı. Kabileler arasındaki kavgalar, talanlar, yağmalar gayet sıradan bir hayat tarzıydı. Kadına hiçbir değer verilmezdi. Daha evvelki dönemlerde kız çocuklarının diri diri gömüldüğünü biliyoruz. Kur'an-ı Kerim bunu zikretmektedir ve idel mev'udetu suilet bi eyyi zenbin kutilet ayet-i kerimeleri bunu bize zaten anlatmaktadır. Bilhassa o diri diri toprağa gömülen kız çocuğunun günahı neydi? Neden dolayı öldürüldü diye Cenab-ı Allah o günkü cahiliye anlayışına ve cahiliye insanlarına soruyor. Bunun hesabını da ahirette kendilerine soracaktır. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman özellikle Allah'a ve Allah'ın varlığına inanmalarına rağmen putlara tapınmış olması onları aracı kabul etmelerinden dolayıdır. Ve aracı kabul ederken de kendilerine şefaat edeceklerini, ahirette hesap anında kendilerine yardımcı olacaklarını zannediyorlar. Bu anlayış yanlıştır. Bu inanç kötü bir inançtır. Allah'ın insanları hesaba çekeceği gün kendilerinden şefaatin kabul edebileceği insanlar olacaktır. Peygamberler veya salih insanlar başkalarına Allah'ın izni verilmesi halinde, Allah tarafından kendilerine izin verilmesi ve şefaatleri kabul edilmesi halinde belki şefaatleri olur ama ahirette onların adına savunma yapamazlar. Sadece Cenab-ı Allah'a yalvarmak suretiyle bunların affedilmesini Cenab-ı Allah'tan isteyer, isteyebilirler. Ama yine de Allah'ın bunları affedip etmeme yetkisini kendisinde bulundurmuştur. E, şefaate rağmen e, onlara e, bir af getirmeyebilir, onları affetmeyebilir ve dolayısıyla e, şefaat sadece bir ricadır. Bunun kabulü veya e, affedilme olayının gerçekleşmesi Allah'ın elinde olan bir hadisedir. Dolayısıyla hesap gününde kimse başkasına avukatlık yapamaz, ona aracılık yapamaz, ona yardımcı olamaz ve şefaat edemez. Şefaati doğru anlamak gerekiyor diye bunu ifade edelim. Kısaca o günün bu kötü ortamının ortadan kalkması, yerine Allah'ın net ve tevhid inancını adeta kalplere e, yerleştirecek olan vahyin gelmeye başlaması ile birlikte yeni bir din, yeni bir sistem ortaya çıkacaktır. Tevhid inancı ortaya çıkacaktır. İslam inancı ortaya çıkacaktır. İslam'ın insan anlayışı, kadına bakış açısı, kız çocuğuna bakış açısı tamamen değişecektir. Ve dolayısıyla da e, İslam adaleti, İslam ahlakı, İslam anlayışı, İslam'ın yönetim anlayışı hakim olacak. Bunun yanında Darun Nedve yönetimi tamamen reddedilmiş olacak, yok edilmiş olacak. O cahiliyenin e, adeta yönetim merkezi olan bir yönetim meclisinin oluşturduğu Nedve ve Darun Nedve artık hükmünü kaybedecek, İslam hakim olacak ve bu dönemde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın vahyi almasıyla, vahyin kendisine gelmesiyle birlikte yeni bir sistemin ortaya çıkacağını göreceğiz. Bundan sonraki bölümde de devam etmek üzere Allah'a emanet olunuz.